Gece nasıl geçti abi?
Mışıl mışıl geçti Şükrü.
Oo, bu işte çok para var abi.
Demek konser bu akşama.
Yes, concert.
<laughs> Bak sen Kadriye anne, dünya küçük be. Sen ta kalk oralardan bizim eve gel.
Dünya küçükmüş. Sanki biz onları daha önce gördük de dünya küçükmüş yani. Allah Allah.
Akşama kadar bırakmam seni Erik. Bana takıl, hayatını yaşa.
Abi ne yapacaksın peki?
İstanbul turu yapacağız oğlum. Keşke paramız olsaydı be. Paramız olsaydı da gençlere döner yedirseydim oğlum.
Ay benim hassas yavrum benim. Hassas ince ruhlu evladım benim. Al sen şu parayı. Evet, onlara döner ısmarla benden. Tamam. Bir de baklava da söyle. Baklava benden baklava. Baklava, belly dance, lokum Turkish, baklava.
Kadriye anne, biz de Barbaracığıma gözleme yapmasını öğretelim.
Aklınla bin yaşa. Kız Barbara dinle, biz sana öğreteceğiz gözleme açmayı, gözleme. Gözleme, bilmiyorum, göz, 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 göz. Leme, gözleme, büyük göz. He.
Okay.
<laughs> Gözleme böyle.
Abi Barbara ile Erik ne kadar bereketli çıktı. Her yerden para geliyor.
Çaktırma. Hadi Şükrü, Erik gidelim artık. Bize müsaade.
Güle güle.
Hadi.
Barbara'ya iyi bakın.
Erik, bye bye. Bye bye. Bak şimdi Barbara. Bak şimdi. Ne yapacağız şimdi biliyor musun? Bak Barbara, şimdi al bu hamuru. Sen şimdi aç, sıra sende. Göster kendine kız.
I, I, I want to go to Sultanahmet, um, Topkapi.
Ne diyor?
Ya galiba Sultanahmet'te gözleme yemiş, onu söylüyor.
<laughs> Ya Barbaracığım, kızım. Orada yediklerin bu gözlemeye benzemez.
Haydi.
No.
Haydi Barbara al şunu. Dök onu ha hadi. Hadi sen yap böyle bunu, aç ince narin. <laughs> Narin. Arada bir de böyle. Ha, al terini kız. Bak arada bir de ne yapacaksın biliyor musun? Erike böyle vuracaksın. <laughs> Aa.
So, g- goodbye.
Barbara. Kız Barbara.
Aa, Barbara.
Kız nereye?
Bye.
Kız buraya gel. Kız.
Stop, stop. Barbara ne oluyor kız?
Aa. Aa. Kız bu. Ya bu turist takımı ne anlar ya? Bak şunun güzelliğine bak ya. Şuna bak ya.
İncecik.
Yani gidecek Topkapı'da şimdi be.
Arkası gözüküyor.
Bak Sultanahmet'te yiyecekmiş. Gidecek gene saçma saçma yiyecek oralarda. Gel kız biz yapalım da akşama ona gösterelim gününü. Nasıl güzel bir şey olacak. Ay bak sinirden elim titredi vallahi billahi. Yap kız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.